Şimdi Allah'ın ledüni yönü vardır. İnsanlar bunu anlamaya çalışıyorlar. Ben bir kısmını kapalı anlatıyorum. Ama yine birçok insan anlayamıyor demek istediğimi.
Evet.
Bakın yani bir kere cehennem olmazsa müminlerin mutluluğu azalır. Yani müminlerin mutlu olması için cehenneme ihtiyaç var. Yani haline şükretmesi için, Allah'ın intikam aldığını görmesi için ve cennetin, özellikle cennetin detaylarını, güzelliklerini daha iyi fark edebilmesi için kıyasa ihtiyacı var. Bu yönüyle müminlere nimettir cennet. Ve çünkü sık sık görecek müminler cennet, cehennemi. Bakın cennette cehennemi gördüklerini Kur'an'da Allah ayette belirtiliyor. Yani cehennemi görmesinin bir amacı var ki Allah göstertiyor.
Evet.
Ve hepimiz, bütün insanlar cehennemin kenarına bizi bir toplayacak Cenab-ı Allah herkesi. Arazisine gireceğiz cehennemin. Mümin olanları Allah ayırıyor. Onların hepsi cennete giriyorlar. Öbürlerini orada dizüstü bırakırız diyor Allah. Küfür dizüstü bırakır. Onlar oradan da cehenneme alınıyorlar. Biz bunu sonsuza kadar unutmayacağız.
İnşallah.
Yani sürekli bunu kıyaslayacağız inşallah. Allah nasip ederse cenneti.
Hocam cennet içerisinde de bir kıyaslama yok mudur? Hani cennetin katları vardır. Adın cenneti, Firdevs cenneti gibi. Onlar arasında da bir fark.
O olmaz. Allah'ın adaletine, cennetin vasfına uygun değil. Biz peygamberimizden beraber aynı sofradayız. Nasıl hangi cennet ayrı olsun? <laughs> Beraber olacağız, hep birlikte olacağız. Yani Hz. Musa, İsa hepsini görecekler. Yani onlar ayrı bir bölümde, Müslümanlar ayrı bir bölümde değil. Bütün iman edenler aynı cennettedir.
İnşallah.
Ama katlar katlar halindedir. Yani fakat hepsinin birbirini görme imkanı vardır. Yani Mehdi'yi herkes görecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herkes görecek. Hazreti Musa hepsi görecek. Hz.İsa aleyhisselam herkes görecek. Birlikte olacaklar. Cennetin özelliği olur. Yani öbür türlü ceza olmuş olur zaten.
Evet.
İnşallah. Aldıkları zevkler farklı oluyor imanından dolayı.
Belki hani o noktada bir fark olmuş oluyor. Evet.
Evet, orada. Yani mesela cennetin meyvasından aldığı bir zevk diğer kişide daha farklı olur. Zevk farklılıkları var. Zaten hadisler bu konular çok açık açıklamış, izah etmiş. Peygamberin hadislerinde bu konular çok net açıklanmıştır.
Evet.
Yani herkesin bir arada olduğu, cennette olduğu, bütün müminlerin birlikte oldukları. Fakat iman derecelerine göre zevk alacakları, değişik zevk alacakları hadisler açıklanmıştır. Onun için bu yani net açıklamadır. Belki diyemeyiz. Net inşallah.
Evet.
İnşallah.